Çünkü e, Rüstem ve Kenan e, artık yakayı ele verecekler. Aynı zamanda e, Ceyda da e, yakayı ele vermek üzeredir. Şu anda Ceyda ile Rüstem her şeyi Kenan'dan gizlese de Kenan onların bir şeyler çevirdiğinin farkındadır. Rüstem ise Murat'ın odasında e, bir şeyler çeviriyor. Muhtemelen çektiği görüntüleri oraya bırakacak. Bu görüntüler Murat'ın eline geçerse gerçekten e, oldukça güzel olacak. Çünkü e, Rüstem onların görüntülerini çekmiş ve e, bu durumdan nemalanmak isteyecektir. Tabi Nazlı ile Murat şu anda oldukça mutlular. Bu olay da eğer çözülürse e, gerçekten çok mutlu olacaklar ve e, yeniden e, hayata dönüş yapacaklar. Her şey bitti derken yavaş yavaş e, eski günlerine geri dönecekler. Çünkü e, kötüler şu anda birbirlerine düşmüş durumda ve e, yakayı ele vermek üzereler. Bu işi kendileri artık çözecek ve Murat e, kendi e, şirketine tekrardan sahip olacak ve e, mutlu günler e, geri gelecektir. Canım Annem dizisi önümüzdeki bölümler artık yavaş yavaş güzelleşmeye başlayacak ki bugünkü bölüm de güzeldi. E, siz değerli izleyicilerimiz de beğendiğinize e, inanıyoruz. Öbür taraftan e, Ela Furkan cephesi de e, artık e, gerçekten e, can sıkıcı sahnelerle karşımıza gelmeye başladı. E, Burcu bir an önce yaptıklarıyla kendini ele vermek zorundadır ki e, şu anda kendini ele vermeye başladı. Yalan söylediğini bilen e, Sümbül ile Ela bunu Furkan'a da söyledi. Furkan ise e, bunu teyit etmek için Burcu'ya e, soracak fakat e, Burcu bir yolunu bulup e, bir yalan daha söyleyecektir. Ancak Furkan da artık e, Burcu'nun yalan söylediğine emindir. Çünkü e, doktoruyla muhtemelen görüşecekler ve Burcu'nun e, çok yalancı biri olduğu ortaya çıkacak. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. İyi seyirler dileriz. Hoşça kalın.